Zeynep Ada. Bay bay kızım. Ben gidiyorum. Sen gelme anneciğim. <laughs> Hadi giy terliklerini gidelim. Al bakalım. Sen de gelecek misin Yağız? Biz gidiyoruz Zeynep Ada'yla. Çık bakalım oradan. Dur. Evet, Zeynep Ada hazır. Gel gidelim kızım, gel. Gel. Gel gidelim. Bak gidiyorum. Çıkıyoruz. Gel bakalım. Aa, burada bir tane at varmış Zeynep. Buraya biri at koymuş. Aa, bak burada ne varmış. Gel bakalım gel. Zeynep gel gidelim. Gel. Tamam gel gel. Gel gidelim salıncağa binelim gel. Salıncağa binelim gel.
Hayır anne. Anne ben halımı.
Sen de gelecek misin Yağız?
Ne?
Gelecek misin? Terliğini giy.
Ben sana ders alacağım.
Tamam terliğini giy sonra. Terliğini giyer misin anneciğim? Bak düşecektik az kaldı.
Tamam beni bekle. Ben sana ders alacağım.
Dur terliğini giy bak düşersin tamam mı? Bekliyoruz biz seni. Zeynep abi. Bakın Zeynep Ada'yı nereye getirdim?
Annem.
Terliğin nerede?
Anne nerede?
Yaz terliğin nerede?
Nerede başlattı?
Ama ayakların hepsi toz oldu. Evet. Terliğin nerede anneciğim?
Nereden yapayım?
Bekle senin terliğini alıp geliyorum tamam mı? Tamam şimdi oldu. Terliklerini giydin mi?
Giydim.
Tamam gel bakalım. Zeynep'ten sonra seni sallayacağım. Burak Yaz. Ne buldum gel bak. Gel polis. Polis arabası buldum burada. Bodrum'da polis arabası koymuşlar.
Hayır.
Bak bir otobüs koymuşlar.
Hayır.
Sonra böyle bir şey koymuşlar. Bunun adı ne?
Hayır.
Bunun adını bilen çocuklar var mı? Ne bunun adı ya? Bu hep bana.